Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine babamla oyun oynuyoruz. Bu sefer hedef beş oynuyoruz.
Hedefi beşten vuracağız.
Benim mavi <laughs> yani böyle yanlardan beş, çaprazlardan beş, üstten beş. Öyle yapınca puan oluyor. Bir, bir el oynayacağız. Kim kazanırsa. Şimdi geçelim videoya. Evet. İlk kim başlıyor baba?
Buyur Keremciğim, sen başlayabilirsin.
Tamam.
Öncelik senin olsun.
Attım ben.
Ben de zıpladım Keremciğim.
Çek şöyle gözüksün.
Tamam.
Ben de attım o zaman.
Ben de zıpladım bir daha Keremciğim. Hemen şuradan şöyle bir tane koyayım Keremciğim.
Hmm. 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 <laughs> Ya sen buraya mı atacaksın? Sen oraya mı atacaktın sen?
Şöyle olmaz mıydı?
Aa.
Neden? Niçin?
Ee, o zaman ben yendim.
Niye?
Hmm. Hmm.
Çok heyecanlı oldu.
Ya kimse kazanamazsa?
Çok heyecanlı oldu. Çok. Çok çok heyecanlı oldu. Çok.
Ya kimse kazanamazsa?
Kazanamayabilirim. İlla kazanacak diye bir şey yok.
Biri oynayacağız. Nasıl? Birisi kazanacak.
Ciddi misin?
Evet. Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Nereye hadi?
At.
Atma oraya ya. Atma.
Olur atmam. Canın sağ olsun. Bir dahakine atmam.
Hmm. Kimse kazanamayacak artık.
Yapma Kerem ya. Ne yaptın ya?
Hani ya.
Birinci el. Tık.
Bana ne ya? Yendin ya.
Evet. Yapmasaydın iyi olurdu ama yaptın, ne yapayım?
Ya o kadar da değil ya.
Eksi bir.
Hani? Dört var orada.
Eksi bir dedim işte ben de zaten.
Ya. <laughs> Kafama ne vuruyor?
Teşekkür ederim Keremciğim.
Eee! Ya. Of, kaç tane var? Allah, atacağım hepsini.
Keremciğim teşekkür ederim. Dört, eksi bir.
<laughs>
Kaç? Bir, iki, üç.
üç sıfır yendi arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı.
Oynayabiliriz istiyorsan bir elde.
Tamam.
Tamam.
Böyle gösterelim şöyle.
Göster çizgileri de.
Bu sefer ben kırmızı olacağım.
Evet.
Ama videonun kapanmasına az kaldı.
İyi.
Az kaldı. Bugünlük bu kadar olsun.
İyi.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çünkü üç dakikada üç dakika sonra kapanacak. Evet. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Hoşça kal.
Abone olmayı unutma.